Merhaba sevgili dostlarım. Bu kaydı beni Türkiye'nin tanıdığı şekilde tek ayak parmağımı kullanarak kayda alıyorum. Bu videoyu paylaşma nedenim, öncelikle ben onlara, yani sizlere, bilekleri engelsiz dediğim insanlara teşekkür etmek istiyorum. Beni en çok sevindiren, aynı zamanda bir o kadar da üzen olayları paylaşmak istiyorum sizlerle. Birkaç dakika vaktinizi alacağım. Ama bana bunu ayıracağınıza eminim. Şöyle söyleyeyim, ben tek ayak parmağımla vücudumda kullanabildiğim tek organım olan tek ayak parmağımla iki üniversite bitirmem şeklinde haberlerde yer aldım 3 gün boyunca ve haber mahiyeti taşıyormuş bunlar. Ben oradan çağrı yaptım. Sayın Başbakanımız başta olmak üzere bürokratlara, halkın sesi, bizim sesimiz olan basına dedim ki engeller işe yaramaz kişiler değil. Bakın ben bir tek ayak parmağımı kullanabiliyorum. Ama şu anda sadece yapabildiklerimden bir kısmı okul okumak. Tabii ki birçok şey yapabiliyorum. Mesela Özürler Gazetesi'nde biliyorsunuz. Takip edenlere de teşekkür ediyorum. Özürler Gazetesi'nde köşe yazıları yazıyorum. Evet, bir sayfayı yazmam 48 saatimi alıyor. Ama yazıyorum. Duygularımı, düşüncelerimi bir birey olarak sizlerle paylaşıyorum. Engelsiz Gazetesi'nde aynı şekilde sesli kayıtlarla köşe yazılarım var. Ben vücudumda sadece bir organı, bir parmağımı kullanarak bunları başarabiliyorum. Ve bunu yaparken de engellerin neler yapabileceğini, engellerin aslında her zaman ben söylerim bunu, kafada ve yürekte bittiğini, yani düşüncedeki engellerin önce aşılması gerektiğini paylaşmak için bu yaşam öykümü, yaşam mücadelemi haber yaptım. Daha doğrusu onlar beni haber yaptılar. Sonra bu haberlerden sonra bana geri dönüşleri, yani benimle paylaşılan güzel dilekleri, insanların aslında en çok da ülkemin bu yönünü seviyorum ben. Türk insanı ne kadar cahil olursa olsun, yani sizi hiç anlamadığını, acıyarak baktığını düşündüğünüz insanlar bile sana dua ediyorum diyebiliyor. Ben çok güzel dostluklar kazandım bu haberlerden sonra.
Yeni yazmayı öğrendiğini söyleyen insanlar yazı yazarken bana yardımcı olmak istediklerini dile getirdiler. Bunların anlamı muhakkak çok önemliydi benim için. Bunları paylaşmak istedim. Tabii keşke çağrı yaptığım insanlar da bu insanlar gibi, yani halk, biz gibi doğal olabilseydi, yani bir şeyleri hesaplamadan sesimi duyabilselerdi. Onlar da haklı. Medyada engelliler için program yapmak istiyorum dediğimde herhalde çok fazla medyatik bulunmadım. Bu konuda hiçbir talep gelmedi. Engellilerin sesi olmak istiyorum, engellilerin sorunlarını dile getirmek istiyorum dediğimde bürokratlarımızın da dikkatini çekemedim. Onlar da haklı, onların daha önemli meseleleri var. İhaleleri var mesela, yakınları olmayan insanların alması gereken. Onlarla ilgileniyorlar. Türkiye dışındaki olayları takip ediyorlar. Muhakkak bunlar Türkiye'deki engellilerin sorunlarından daha önemli. Medya da haklı. Saatlerce her gün yayınlanan evlendirme ve yarışma programları kadar engellilerin sorunları dikkat çekici şeyler değil tabii ki. Ben de mankenler kadar güzel olduğumu iddia etmiyorum. Haklılar, onların da reyting kaygıları var. Ama biz engellilerin de benim gibi mücadele etme yeteneği var. Onlar duymasa da duyurana kadar ben sesimi sizlerden de rica ediyorum. Bütün sitelerde paylaşacağım bu amatör videomu. Bir kameramanlığım eksikti. Onu da yaptırdılar. Bana değil onlara helal olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Yürekleri engelsiz insanlar. Sizler varsınız, mücadele var. Biz varız. Biz kesinlikle Türkiye'de görünmeyecek kadar az sayıda değiliz. Ve sadece sandıkta birey değiliz. Ben eğitimli bir bireyim. Çalışıp engelliler için faydalı işler yapacağım. Şu an için buna imkan verilmese de ben bunu her şeyde olduğu gibi öyle de böyle de alacağım. Teşekkür ediyorum.